Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne çiziyorsun? <coughs> Resim çiziyorum. Umurumda değil. Ne çiziyorsun? Süper Mario çiziyorum. Beni de çizer misin oraya? Hayır. Neden ki? Hayır. Çabuk çiz dedim. Çiziyor musun yoksa bir daha mı? Tamam, çizeceğim. <laughs> Yoksa... Hayır, dur dur dur. Tamam, çizeceğim. <clears throat> Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum. Ne oynuyorsun umurumda değil. Hayır, oyun oynuyorum mal. Kulağını sokacağım, bir daha küfredecek misin? Hayır, dur dur, tamam tamam. Yapma lütfen. Tamam, o zaman bana ver. Oyun bitmedi daha. Çabuk bana ver dedim. Yoksa sonuçlarına katlanırsın. Heh, tamam. Neden bu hayattayım ki? Çabuk ver dedim. Yoksa... Ne olur lan? Ne olur? Tamam tamam. Aa! Şimdi veriyor musun, vermiyor musun? Ah! Al be. <laughs> Sonunda rahat bir uyku çekeceğim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Korkma benim. Yer yatağına yat, ben uyuyacağım. Ne olmaz? Burası benim yatağım. Ne olursa olsun orası benim. Hayır. Git. Salonda yat. Ha. Demek salonda yatacağım. Hayır, tamam tamam. Bekle bekle lütfen, tamam bekle. Tamam. O zaman şimdi kalk ve git. Hayır, olmaz. O zaman sonuçlarına katlanırsın. İstiyor musun böyle bir şey? Neden bağırdın? Çünkü hep sen yaptın. Al sana. Tam sik gibi. Sik gibi.